Havalı Adam selam. Ağustos ayı gibi Çeşme ya da Bodrum'a gideceğim. Kusursuz bronzluk için hangisi daha doğru olur? Yardımına ihtiyacım var. Çok teşekkür ederim.
Cem, hem hava tahminlerine hem de kusursuz bronzluk haritamıza baktığımızda Çeşme'de de Bodrum'da da bu bronzluğu yakalayabilirsin gibi görünüyor. Ve hava sıcaklığı. Hava sıcaklığı Çeşme'de de Bodrum'da da 35 ila 37 derece arasında seyredebilir. Ağustos ayı pek Temmuz'a benzemeyecek gibi duruyor. Serin tarafta değiliz. Sıcak tarafa geçtik. Rüzgar kuvveti Çeşme'deki o Temmuz'un fırtınalı havaları yerini biraz daha orta kuvvetli rüzgarlara bırakıyor görünüyor. Yani plaj şemsiyesini uçurmaya çalışan rüzgar yerine daha böyle yaprakları oynatan, dans ettiren tipte ama zaman zaman da kuvvetlice bir rüzgar. En azından fırtına değil. Bodrum çevresinde de aslında daha kuvvetlice rüzgarlı bir Ağustos geçirebiliriz. Daha sakin geçmişti Çeşme'ye göre. Biraz daha kuvvetli bir 10 gün Ağustos ayı bizi bekliyor. Bodrum çevresinde rüzgarın biraz daha orta kuvveti aşması belki orayı tercih etme sebebi de olabilir. Deniz üzerinde sporlara merak varsa ama yine de kıyılarda, özellikle batı kıyılarımızda pek bulut yok. Yeni yağmur görüntüsü vermiyor tahminlerimiz. Dolayısıyla kusursuz bronzluğa yaklaşabiliriz. Hatta Ağustos ayının genel görünümünde sıcak geçecek yakalayabiliriz diyoruz. Günleriniz güneşli, bronzluğunuz kusursuz olsun.